Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bizlere destek olmak isterseniz abone olmanız yeterli. Vakit kaybetmeden haberlere geçelim. Yusuf Yazıcı. Lille forması ile bu sezon 11 gol atıp 3 kez de asist yapan Yusuf Yazıcı, Londra ekibi Arsenal'in radarına takıldı. Fransa Ligi'nde devam eden yayıncı krizinin de etkisiyle kulüplerin bazı isimleri göndereceği iddiası sonrasında Arsenal, Yusuf Yazıcı'ya yöneldi. Daily Mail gazetesi 16,5 milyon euro karşılığında Trabzonspor'dan Lille'e gelen yıldız oyuncunun değerinin çok üzerinde bir performans sergilediği ve sezon sonunda Premier Lig ekibinin nabız yoklayacağı iddia edildi. Bilindiği üzere Arsenal yüksek maaşı nedeniyle Mesut Özil'le yollarını ayırmak istiyor. Hasan Hüseyin Acar. Radyospor'a konuk olan yıldız futbolcu, Kayserispor'dan ayrılışım basında yanlış anlatıldı. Kayserispor'dayken kimseyle tartışmam olmadı. Özellikle sosyal medyada yazılıp çizildiği gibi değil olay. Ben kendi isteğimle Kayserispor'dan ayrıldım. Ben Samet Hoca'nın yanına gittim ve ayrılmak istediğimi söyledim. Kimse bana seni göndermek istiyoruz, kovuyoruz demedi. Galatasaray hakkında daha önce programınızda söylediğim sözler hala geçerli. Galatasaray'a karşı çocukluğumdan beri sevgim var. Galatasaray'a karşı pozitifim. Henüz resmi teklif almadım ama transfer teklifi gelirse seve seve Cimbom'da oynarım dedi. Anderson Talisca. Bir süredir ismi Beşiktaş'la anılan Talisca'nın Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla Beşiktaş severlerin aklını karıştırmaya devam ediyor. Çin Ligi'ne gelen kısıtlamalar sonucu harcamalarda küçülmeye giden kulüpler yüksek ücretli oyuncuları elden çıkartmayı düşünürken Guangzhou kulübü Talisca'yı en kötü kiralık olarak göndermeyi planlıyor. Ramires. Fenerbahçe için Ramires iddiası. Transfermarkt'ın haberine göre son olarak Brezilya'da Palmeiras'ta forma giyen ve Kasım ayı sonunda takımdan ayrılan Ramires'le Fenerbahçe'nin yakından ilgilendiği belirtildi. 2010-2016 yılları arasında Chelsea'de forma giyen ardındansa Çin'e transfer olan 33 yaşındaki orta saha oyuncusu 2019'da ülkesi Brezilya'ya dönmüştü. Fenerbahçe'nin transfer listesinde olduğu iddia edilen Ramires'in adı kısa bir süre önce bir başka Türkiye gibi Trabzonspor'la da anılmıştı. Grazon Pele. Devre arasında takviye yapmayı düşünen Beşiktaş için flash bir isim gündeme geldi. Şu anda Çin Ligi'nde Shandong Luneng forması giyen Graziano Pelle için İtalyanlar oyuncunun mutsuz olduğunu yazdı. 35 yaşındaki futbolcu için Beşiktaş'ın kiralık önerisi sunabileceği belirtildi. 17 maçta 8 golü bulunan Pelle kariyerinin büyük bir çoğunluğunu ülkesi İtalya'da geçirmişti.
Roman Yaremchuk. Forvet hattına bir takviye yapmayı planlayan Galatasaray'ın Gent forması giyen Roman Yaremchuk için devre arasında görüşmelere başlamaya hazırlandığı aktarıldı. Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği belirtilen Yaremchuk'un transferi adına Portekiz'den Sporting ve İtalya'dan Roma kulüplerinin de isimleri geçiyor. Sokratis Papastathopoulos. Fenerbahçe'nin devre arasında savunmanın göbeğine takviye yapması bekleniyor ve gündeme birçok isim gelmişti. Son aday Arsenal'in tecrübeli oyuncusu Sokratis Papastathopoulos oldu. 32 yaşındaki stoper Ocak ayında takımdan ayrılacak. Ali Koç'un geçtiğimiz günlerde Londra ziyareti sırasında bu transfer için görüşme yaptığı öne sürüldü. Emre Belözoğlu'nun tecrübeli ve lider özellikli bir oyuncu olması nedeniyle Sokratis'i takımda görmeyi çok istediği kaydedildi.